Üzere Anadolu Aslanları İş Adamları Derneği Genel Başkanı Sayın Orhan Aydın'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Sayın Başkanım, şimdi burası zaten heyecanlı. Bir de biz bu müziği duyduğumuzda hep Sayın Cumhurbaşkanımız aklına gelir ve heyecanlanırız. Buradan sözlerime başlamadan önce de Sayın Cumhurbaşkanımızı almış olalım. Onlara buradan selamlarımızı, saygılarımızı etmiş olalım inşallah. Evet, Sayın Bakanım, değerli belediye başkanlarım, Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi muhterem değerli mütevelli heyet başkanı, kıymetli hocalarım, değerli misafirler, Askon'umuzun kıymetli yönetim kurulu üyeleri, onlar da buradalar. Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Bugün tabii ikincisini gerçekleştirmiş olduğumuz bir program bu. İlkine de sağ olsun Sayın Başkanımız bizleri davet ederek Ankara'da gerçekleştirmiş oldukları zirveye de katılmıştık. Ve o günde bugünkü heyecanın üstünde heyecanı vardı. Hiç şüphe yok ki bugün de aynısını görüyorum değerli kardeşim de. Ve o günde bugünün olacağını ve çok daha iyi günlere geleceğine şüphesiz bizler emindik. Ve bugün girişte de hemen görmüş olduğumuz o standların kurulması, firmaların daha fazla teveccüh göstermesi aslında derneğimizin ne kadar yerinde iş yaptığını ve vazifesini nasıl bir hakkın yerine getirdiğini de bir ifadesi olduğunu görmekteyiz. Tabii bugün birbirinden değerli misafirler var, konuların uzmanları var. Bizler çok haddimizi aşmak da istemiyoruz. Biz tabii Anadolu Aslanları İş Adamları Derneği olarak bugün hamdolsun 8.000'in üzerinde üye iş insanıyla ve yaklaşık 24 yıldır da Türkiye'nin tüm bölgelerinde, tüm şehirlerinde görev yapmaya çalışan önemli bir sivil toplum kuruluşuyuz. Ve hamdolsun bugün gelinen noktada da şükürler olsun ki hem kamuya faydalı olması hasebiyle de hem de ülkenin ekonomisinde Türkiye'nin en önemli firmalarıyla birlikte yol alan bir sivil toplum kuruluşu halindeyiz. Tabii ki biz İş Adamları Derneği'yiz ve konunun biraz daha ben ülkemizin şu anki ekonomik durumu hakkında müsaade buyurursanız biraz değinmek istiyorum. Tabii 2020 yılı Mart ayında ülkemize bu pandemi belasının da gelmesiyle birlikte tüm dünyada oluşan kargaşadan şüphesiz ki ülkemizde maalesef ki etkilenmiş oldu. Ancak 2020 yılından bugüne kadar Özellikle işte 2 gün önce de ilk çeyrek verileri açıklandı hamdolsun. 2021 yılının ilk çeyreğinde %7'lik bir büyüme. Bu %7'lik büyümenin içerisinde aslında bizleri en çok heyecanlandıran kısmı da %11.8 ile sanayi tarafındaki büyüme, bununla birlikte hizmet sektörlerindeki büyümelerle birlikte 2021 yılında ilk çeyrekte yine Çin'den sonra büyüyen en büyük ikinci ekonomi durumuna geldik. Tabii ki burada başta sanayicilerimizin basiretli duruşu, azimli duruşu, tüm zor günlerde, tüm sıkıntılı günlerde şarteli indirmeden çalışarak, azmederek, personeline sahip çıkarak bugüne kadar bu zorlu günleri hamdolsun iyi bir şekilde atlatmış olduk. 2020 yılında bu pandeminin başlamasıyla birlikte sizlerin de hepinizin malumu, sözüm ona dünyanın devasa ülkeleri diye konuşmuş olduğumuz, sanayide devasa, ekonomide devasa ülkeler diye isimlerini anmış olduğumuz ülkelerimizin sadece şu anda maalesef ki hepimizin ağzında olan bu maske için neredeyse birbirleriyle savaş açma haline geldiği dönemi yaşadık. Ama Türkiye hamdolsun öyle büyük bir devlet ki, öyle büyük bir ekonomi ki bugün biraz önce saymış olduğum ülkelere maske yardımında bulunduk. Tabii ki burada devletimizin şüphesiz büyüklüğü, bunu konuşmaya gerek yok. Ancak sanayicimizin, bu basiretli sanayicimizin o tekstil fabrikalarının, tekstil atölyelerinin bizatihi müşahede etmiş olduğum aynı gün, ertesi gün düne kadar gömlek diken atölyelerin, kot pantolon diken atölyelerin ertesi gün maske üretimine başladıklarını gördük. Tabii ki bu büyümede 2020 yılında hakeza bütün bu Avrupa'daki gelişmiş ekonomiler, Amerika Birleşik Devletleri %5.7, Avrupa Birliği %3.4 daralırken Türkiye hamdolsun yine büyümeyle devam etti. Ve 2021 yılında aslında ilk çeyrekteki beklentide Merkez Bankası'nın dahi, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankamızın dahi 6.7 büyüme hedeflediği durumda Türkiye %7'lik bir büyüme yaşadı. Bunun altında sizlere de biraz önce ifade etmiş olduğum gibi birçok etken var. Başta devletimizin 2020 yılında aslına bakarsanız 2018 yılından gelen bir buhranla karşı karşıyayız. Sadece pandemiyle bir kriz yaşamış bir Türkiye'den bahsetmiyoruz. 2018 yılında dövizdeki dalgalanmalar o buhranlı günlerin ard arda gelmesiyle birlikte gerek KGF destekli sanayicilerimizin desteklenmesi, gerekse devletimizin bu 2020 yılındaki SGK primlerinde, vergi ödemelerindeki ötelemelerin de şüphesiz önemli etkenleri olmuş oldu. Tabii ki iş dünyası olarak biz hedeflerimiz büyük.
İlk 10 ekonomi arasında olma arzusu, hayali ve 500 milyar dolar ihracat hedefi. Ve bunun da bugün Sayın Bakanımız da buradalar. Tabii ki sanayide Türkiye bakıldığında maalesef ki belli bir şehirlerde kümelenmiş durumda. Biz Askon olarak diyoruz ki bugün 81 vilayetin 81'inde de ama sanayi, ama turizm, ama hizmet sektörleri, bunun adı neyse, ancak 81 vilayetin de 81'inin de çalıştığı bir model üzerine de Askon olarak önemli bir çalışma başlatmış bulunmaktayız. Ve inşallah Anadolu'da özellikle bugün sanayi tarafındaki fabrikaların bakıldığında her organize sanayinin altyapısını tamamlamış, her haliyle uygun ve sadece sanayicisini bekleyen bir durumdayız şu anda. Ve inşallah hızlı bir şekilde artan bu sanayileşmemizdeki ülkemizin ekonomisinin büyüyen ülkemizin ekonomisinin de büyümesiyle birlikte inşallah güzel günler yakın olacağını düşünüyorum. Ve değerli misafirlerimiz, şimdi bakıldığınızda 2020 yılındaki bu dönemdeki en büyük sıkıntı işte bazen hani krizler olur, işler durur, dünyadaki dalgalanmalar olur falan, bunlardan etkileniriz. Ancak 2020 yılındaki bu pandemi durumu hiç kimsenin tahayyül edemeyeceği, kimsenin bekleyemeyeceği, kimsenin böyle bir durumda nelerle, nasıl bir konuyla karşılaşacağını bilmediği bir konu. Yani biz bunun adına kısacası belirsizlik diyoruz. Yani bu belirsizlik ortamında büyüyen bir ekonomi, daha da önemlisi arkadaşlar, sadece yeni yatırım teşvik belgesinde %31'lik bir büyüme söz konusu 2020 yılında. Yani Türk sanayicisinin değerini, Türk sanayicisinin büyüklüğünü, Türk sanayisinin vizyonunu görünüz. Ve bunu yaparken de aslında bugün Avrupa Birliği ülkelerinin gelişmiş o ekonomilerimizdeki, hakeza Amerika Birleşik Devletleri, bu ülkeler aynı zamanda bizim ihracattaki büyük pazarlarımız. Bu pazarların Türkiye'ye tekrar ne kadar dönüş içerisine dönüş yapmak istedikleri, Türkiye'den satın alımlarını nasıl artırmak istediklerinin de aslında bir iştahlı bir tavırlarının olduğunu da görmekteyiz. Bugün Türkiye'den, ben birçoğunun siyasi sebeplerle aslında bu büyük markaların Türkiye'den çıktığı dönemde tekrar bugün koşarak Türkiye'ye geldiklerinde hamdolsun yaşamaya başladık. İşten çıkarma konusunda da bakıldığında devletimizin desteğiyle birlikte işten çıkarma konusunda da şirketlerimizin birçoğunda hamdolsun koruma devam ediyor. Gerek kısa çalışma ödenekleriyle olsun, gerekse şirketlerimizin kendi finanse etmeleriyle olsun, bugün bakıldığında da işsizlik oranında büyük bir artışı da hamdolsun görmüyoruz. Ve bu Özellikle bugün tabii ki daha site yönetimini konuşulacak, belediyecilik konuşulacak, sosyal alanlar konuşulacak ve bu site yönetiminin, site yöneticiliğinin, belediyeciliğin aslında ne kadar önemli olduğunu da bu pandemi sürecinde bir kez daha görmüş olduk. Güvenlikten tutunuz, temizlik, hijyen konusunda ne kadar önemli işler yapıldığını ve siz bu değerli sivil toplum kuruluşuyla birlikte bunu daha kurumsal hale ne kadar getirmiş olduğunuz, ne kadar değerli olduğunu bir kez daha görmüş oldum. Ve geçen çalıştayda da söylemiştim, STK'cılık hakikaten zor iştir. Ve bu kadar zor işi tekrar siz yönetim kurulu bu değerli dernek altında, çatısı altında toplanıp bu yaraya merhem olmak, ilgili gerek bakanlıklarda gerek Ankara'daki tüm ilgililerle konuyu, dertleri anlatıyor olmanız da ziyadesiyle önemli. Ben tekrar çok teşekkür ediyorum davetleriniz için. Şahsım ve Anadolu Aslanları İş Adamları Derneği adına hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olunuz, var olunuz, Allah'a emanet olunuz.
Sayın Başkanım, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Konuşmaları için Anadolu Aslanları İş Adamları Derneği Genel Başkanı Sayın Orhan Aydın'a teşekkür ediyoruz. Değerli misafirler, konuşmalarını yapmak üzere Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu Başkanı Sayın Özgür Burak Akkol'u kürsüye davet ediyor.
Sayın Bakanım, kıymetli konuklar.